söyleyelim'in ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hocam o zaman şu sözler de e, lüzumsuz ve aynı zamanda tehlikeli. Yani imanı götürür. Bazıları mesela yalnız kalıyor. Bir isteği var. işte karşılanmıyor. E, kendini yalnız hissediyor. İşte o öyle insanlar için veya bazı yaramazlık yapan insanlar için işte Allah yaratmış ama unutmuş gibi. ya Çok da, tehlikeli çok tenha bir yerde bir köy var mesela işte Allah'ın bile terk ettiği, unuttuğu yer gibisinden böyle dağbaşı başı konuşuluyor. Yani Allahu Teala kimseyi yalnız bırakmaz. Yarattığı kulunun e, her zaman e, eli üzerindedir. Aynen öyle. Şimdi konu konu açacak da Bazen kalabalık insanlar içerisinde sen yapayalnız. Niye? Seni anlayan kimse yok. İstanbul 16 milyon diyorlar. İstanbul içinde 16 milyon insanın içinde yalnız hissediyorsun bazen. Evet. Yani herkesin başına da gelebilir bu. Tabii yalnız hissedersin. Akrabanın içerisinde hmm. yalnız hissedersin. Niye? İnancı, imanı itibariyle şey yok. Ben şeyde dikkat ederdim. Ee, Abiler hayattayken Eyüp Sultan'dan mesela bazı arkadaşların öyle cenazelerine kendi emsalleri var vefat edenlerden evladı Resul'den falan vefat edenlerden gelirlerdi. Müsaitse hep gelirlerdi cenaze namazlarına. E şimdi e, tam oraya götürürsün orası umuma açık. Bir gün hiç unutmuyorum. Baktım bir tane e, bir arkadaşın cenazesi yanında bir kadının. O kadının da çocukları dışarıda işte yanında hanımlar falan kızlarım onlardan karalar giymişler. Dışarıda bekliyorlar cenaze namazına bile iştirak etmediler. Benim dikkatimi çekmişti. Allah Allah dedim. Bu teyze de evde yalnız kalmış. Oğlu var kız var. Bunlar okumuşlar. Üniversiteye gidince din sıfırlamışlar. Yok din iman yok. Çünkü karalar giydiğine göre Hristiyanlaşmış veya da Hristiyan adetleriyle hem hal olmuş iman yok. Şimdi yapayalnız kalmıştır. Kim bilir kadınca öyle o garip halinde nasıl dualar ettiyse Emre abi cenaze aramasını kıldı. Yani Allah Teala kulum sen üzülme. Şimdi mesela o çocuklarına böyle emin marif yaptığı zaman ya anne sen senin zamanın geçti sen işte koca karı gibi Öyle demişlerdir yani. Evde yapayalnız. Oğlu var, kızı var, torunu var. Ama inancıyla baş başa. E, hiçbir şey yok. Kimse anlamıyor. Ama Allah-u Teala kulunu garip bırakmaz ki. İşte Enver abi geldi onun cenaze kıldı. Orada kıldı. Dolayısıyla ister dağın başında olsun. ister aynı şekilde ne bileyim ben okyanusun ortasında olsun. E, şimdi e, bir hadise anlatırdı. Enver de anlatırdı onu. Kitaplarda var bu. Musa aleyhisselam işte allah Teala emretti arkasına Firavun ordusuyla gelirken elini Kızıldeniz'e vur asayla. Elindeki asayı vurdu, yol açıldı. Oradan geçerken, e, oradan geçerken bir şey dikkatini çekti. Musa, çeker Musa Aleyhisselam'ın bir kaya parçalanmış taş. Taşın içinde bir böcek. Mübarek inmiş, incelemiş onu. Böceğin orada hareket edeceği kadar bir yuva var. Ama o yuvanın dışarıya çıkan hiç bağlantısı yok. Bir delik yok yani taşın dışına çıkıp. Bakmış bakmış takip etmiş ulu lazım peygamber olduğu halde. E demiş bu ne yer ne içer burada ya. Minnacık bir yer. Nereden geldi? Nereden geldi Kim bu? Koydu Kim buraya? koydu buraya? Dışarıyla irtibatı yok. Aradan zaman geçiyor. Kendi ümmetinden bir, bir vefat ediyor. İşte küçük çocuklar yetim kalmış. Onlar da öyle, öyle görünce. E tabi lazım peygamber. Onlar da merhamet. Derya gibi. Acımış demiş şimdi babalarda da vefat etti. Bunların demiş nafakası şeyleri nasıl olacak diye üzülürken Allah Teala vahiy ediyor. Ya Musa buyuruyor. Biz buyuruyor. Allah Teala bazen o ben şeyini bildirmek için biz buyuruyor. Biz sen onu Kızıl gördüğün taşın içindeki kurdu unutmadık ki. <laughs> Bunları unutalım. <laughs> Bunları unutalım. Onun için Güzel söylediniz. Adamın başında da olsa, bilmem nerede de olsa, haşa Allah-u Teala bunları unutmuş. Yok öyle şey. Öyle şey yok, küfür olur bu. Allah-u Teala her an yarattığı şeyi, her an görmekte, her an işitmekte, babaannemin tabiriyle söyleyeyim, görür oğlum, görür derdi. Ya hiç tereddütleri yoktu. Onların. Kendisini yalnız hissedenler de, hissetmesinler, bunu düşünsünler, dua da etsinler. Bitti. E belki de Allah-u Teala sana onu hissettirmesi, kendine döndürmek için bir nimettir. Bir nimettir, kendine çekiyordur. Birisine dert bela verir, kendine çeker. Birisi aynı şekilde inançlarıyla yalnız kalır. Sen devam söyle Allah-u Teala'nın zikriyle meşgul olursun, kendine çeker. E zaten Allah-u Teala ile olursan merak etme. Şeyde e, Hıra'da, yok o mağarada Hazreti Ebubekir radıyallahu anh beraber hicret ederken kaldılar ya o mağarada. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh peygamber değil, endişe etti. Çünkü kafirler geldi. Evet bir örümcek geldi mağaranın önüne. Ağını ördü ama bir de güvercin geldi. Yumurta mağaranın ya. yumurta yaptı. Ama Hazreti Hz. Tevbekir radiyallahu anh, Hz. insanlık sıfatları itibariyle dedi ki bunlar eğilse görürler. Şöyle, şöyle bir baksa tamam, görürler. Çünkü ince bir zar. E, şey, örümcek ağı. O zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biz iki kişiyiz duyuralar. Ama şimdi Rabbimizdir. Üzülme geriye bak buyurdular. Geriye bak buyurdular. Ta Kızıl Deniz'e kadar bir otoban hazır. Orada da kayık bekliyor. Üzülme diyor. Rabbim bizimle beraber. Ya müşter gelmiş oraya. Tamam Kapının önünde eğilseler görecekler. Eğilseler görecekler. Hazreti Tübe Kerat'e Allah tanesi etti. Hani ümmetimin imanıyla tartı sağır gelir buyuruyor. Ya orası taşlık maşlık bir yer. Yani nasip olduysa gittik. Tamam mı? ne su, ne pınar, ne çeşme öyle bir şey söz konusu değil. İçeri gir, çok sus susuyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'in susadığını hissedince buyuruyor ki susadım. Evet diyor yarısı o susadım. Çık diyor dışarıdan su iç. Ama ne ima ya. Resulullah Efendimiz'i nasıl tanımış, nasıl bilmiş. Baş üstüne diyor çıkıyor. Bir nehir akıyor böyle. Kana kana içiyor. Ama merak değil diyor. Ya Resulallah, biz gelirken bu yoktu diyor. <laughs> ne zaman aklına başladı. Hemen başladı. Allah Teala senin için cennetten indirdi onu buyuruyor. Senin için cennetten indirdi. Allah Teala külli şeyin kadirdir. Allah Teala külli şeyin kadirdir. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün e, hep böyle tebliğ edermiş, tek başına gidermiş falan. Gidiyor, yoruluyor falan bir ağacın altında kaylı için uzanmışlar. O anda birisi gelmiş elinde kılıçla Peygamber Efendimiz uyanıyor. Diyor ki adam seni diyor beni benim elimden kim kurtarır diyor. Şimdi öldüreceğim seni diyor. Beni diyor Rabbim kurtar. O anda Şeyh Ali Selim böyle adam bir vuruyor, küt gidiyor. Kılıçta Peygamber Efendimizin önüne geçiyor. <laughs> Alıyor kılıcı. da dönüyor diyor ki, peki diyor, seni şimdi kim kurtarır? <laughs> bakıyor bakıyor. Diyor ki, sadece sen kurtarırsın ben diyor. Yok. Sen öyle e, buyur, sen kurtarırsın. Onun için bir kimsenin yardımcısı Allah-u Teala ise, bütün dünya aynı şekilde bir olmuş olsa, o kula bir şey yapamaz bir şey yapamaz. Çünkü açık net kitaplarda Allahü Teala dilemedikçe ne hayvanat ne nebatat zaten insanlar da hayvanatın içinde ama insan diyelim ne insanlardan ne cinlerden o kula bir zarar gelemez gelmez. Mümkün değil. Mümkün değil. Ve her, allah Teala dilemedikçe herhangi bir kimse ince gidip gene de iyilik edemez. Ama dinleyicilerimiz bekliyorlardır herhalde sualleri. Buyurun. Evet.